Lig yarışı bu sezon kıyasıya bir rekabete sahne oldu. Galatasaray ve Fenerbahçe tarihin belki de gözle görülür en büyük rekabetinde pay sahibi olan iki büyük camia. yüz iki puan ve attığı doksan iki golle şampiyonluk ipini göğüsleyen Galatasaray, doksan dokuz puan ve attığı doksan dokuz golle ikincilik koltuğuna oturan Fenerbahçe. Bu iki takımın da gösterdikleri performanstan ötürü tebrik ederek başlamak istiyorum. Zira bu puanlarla lig şampiyonluğu veya bu çekişmeli durum bir daha yaşanır mı? Neticesinde her sezon olduğu gibi bu sezonda bir şampiyon çıkacaktı ve o şampiyon Galatasaray oldu. Bu videonun konusu yirmi dördün hikayesi. Galatasaray'ın kazandığı yirmi dördüncü şampiyonluğun hikayesi sizlerle. Videoya başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Hazırsanız Bi Dolu Futbol başlıyor. Herkese keyifli seyirler. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunu şampiyon tamamlayan Galatasaray bir yandan lig için hazırlıklarını sürdürürken diğer bir taraftan Şampiyonlar Ligi için kadro yapılanmasına gitti. Zaniolo ve Yunus Akgün İngiltere yolunu tutarken Angelino, Zaha, Kerem Demirbay, Ndombele, Ziyech ve bir önceki sezon kiralık oynayan Mauro Icardi takıma dahil oldu. Ülkemizde Bursaspor forması giyen Cedric Bakambu ise Icardi'nin arkasında forma için bekleyen bir başka isimdi. Davinson Sanchez hamlesiyle stoper hattına önemli bir takviye gerçekleşti. Tüm bu transferler ve kadro yapılanması gerek Şampiyonlar Ligi ön eleme maçları gerek ligin erken dönemi için gelenler ve gidenler Galatasaray'da hareketli bir dönemin yaşanmasını sağladı. İsim isim bakacak olursak yapılan hamleler o günkü şartlar altında kimsenin itiraz edemeyeceği ve kaliteli yerinde hamlelerdi. Zaha, Crystal Palace ile İngiltere Premier Lig'e damga vurmuş ve bir dönem bonservis bedeli için yüz milyon eurolar konuşulmuş bir isimdi. Ndombele, Napoli'nin son şampiyonluğunda önemli bir role sahipti. Tete desen genç ve gelişime açık ve piyasa değeri yüksek olan bir isim. Hakim Ziyech, Chelsea'ye büyük umutlarla transfer edilmiş yıldız bir futbolcu. Angelino birkaç yıl önce Manchester City'de Guardiola'nın birinci bekiydi. Özellikle bu isimler üzerinde biraz duruyorum, nedenini ise birazdan açıklayacağım. Tekrardan konumuza dönelim. Şampiyonlar Ligi ön eleme eşleşmelerinde Cimbom istediğini alarak gruplara kalmayı başardı. Ligde ise sezon başından bu yana yalnızca üç kez beraberlik alan sarı kırmızılı takım ilk beraberliğini henüz ligin ilk haftasında Kayserispor'a karşı aldı. Bu beraberlik çoğu yönüyle anlaşılabilirdi. Henüz ligin başıydı ve kadro daha tam anlamıyla hazır değildi. Sezonun geri kalanını Başakşehir'de geçirecek olan Leo Dubois, Genoa'ya kiralanan Berkan Kutlu ve ligin ikinci devresi İspanya'nın yolunu tutan Cedric Bakambu gibi isimler Kayseri maçına on bir başlamıştı. Şampiyonlar Ligi grubunda Kopenhag, Manchester United ve Bayern Münih ile aynı gruba düşen Galatasaray'da ilk Şampiyonlar Ligi maçı öncesi taşlar yavaş yavaş yerine oturmuştu. Galatasaray'ın özellikle Manchester United ve Bayern Münih maçlarındaki performansı sarı kırmızı takımın bu lige fazla bir takım olduğunun göstergesiydi. Kopenhag maçlarından alınacak bir galibiyet belki de Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi serüvenine devam etmesi demekti ancak olmadı. Hani okyanusu geçip derede boğulmak derler ya, işte o hesap. Bayern ve Manchester maçlarının yarısı bir performans Kopenhag maçına yeter ve artardı bile. Ligdeki ilk mağlubiyetlerini ise on ikinci haftada Hatayspor karşısında aldılar.
Bu maç şüphesiz ki Galatasaray'ı bir rüyadan uyandırdı. Arada Fenerbahçe ve Sivasspor beraberliklerini saymazsak Galatasaray otuz yedinci hafta yine bir Fenerbahçe maçında mağlup olana dek puan kaybı yaşamadı. Okan Hoca ve öğrencileri puan rekoru, galibiyet rekoru, en uzun içeride dışarıda yenilmezlik gibi birçok yeni apoletin sahibi oldular. Devre arası. Sanırım ikinci kırılma noktası burası oluyor. Performansı beğenilmeyen Angelino'nun kiralık sözleşmesi feshedildi. Yerine Derrick Köhn transferi gerçekleşti. Sağ bekini Alman devi Bayern Münih'e kaptıran Cimbom Aurier transferini gerçekleştirse de bu transferden bir verim alamadı. Performansları beğenilmeyen Zaha ve Ndombele yedek kulübesine çekildi. Düşünün, sezon öncesi takıma büyük umutlarla kattığınız isimler sezonun ortasını göremeden kimi takımdan gönderiliyor, kimi ise kızağa çekiliyor. Ligin ikinci yarısında toparlanan Ziyech ve Kerem Demirbay da bu listede olabilirlerdi ancak performanslarını yukarı çektiler ve finali iyi yaptılar. Peki bu başarının öne çıkanları kim? Icardi tabii ki bu başarıdaki payesi ve katkısı çok büyük ancak bu ondan zaten beklenen bir durumdu. Benim burada öne çıkaracağım isimler Dries Mertens, Barış Alper ve Kaan Ayhan olacak. Zira otuz yedilik Mertens gerek yaşı gerek yapılan transfer hamleleriyle sezon boyu ekonomik kullanılması planlanan bir isimdi. Ancak yapılan transferlerin performans verememesi otuz yedilik bu delikanlının tekrar krampon başı yapmasına vesile oldu. Ligin yirmi dokuzuncu haftasında Rizespor maçıyla başlayıp otuz sekizinci hafta Konyaspor maçıyla son bulan bu seride yalnızca otuz yedinci hafta Fenerbahçe maçı hariç her maçta skor katkısı sağladı Mertens. Sezona ise dokuz gol on dokuz asist ile nokta koydu. Bir diğer isim Kaan Ayhan. Özellikle Kerem Demirbay ve Ndombele'nin kötü formunda Kaan Ayhan orta sahada Torreira'ya partnerlik etti ve o mevkide boşluğu doldurdu. Tecrübeli oyuncu gerek orta sahada, gerek stoperde, gerek bek pozisyonunda hocası ona nerede görev verdiyse müthiş bir özveriyle oynadı. Bir diğer öne çıkarmak istediğim futbolcu Barış Alper Yılmaz. Gelişim açısından son dönemde izlediğim en etkili oyuncu olabilir. Fizik yapısına rağmen müthiş bir atlet ve bu sezon sahada oynamadığı mevki kalmadı. Barış bir hücum oyuncusu ve biz onu bek oynarken de gördük. Bu sezon Galatasaray'ın Kaan Ayhan'la birlikte jokeriydi Barış Alper. Bu gelişimin yanı sıra altı gol ve yedi asistlik katkı verdi. Tabi gol sayıları biraz daha fazla olabilirdi ancak bu sezon yaşamış olduğu kariyer sıçrayışı onda daha fazlasının olduğuna bir işaret. Başarının asıl kahramanı ise bu hikayenin X faktörü olan Okan Buruk. Okan Hoca'nın Galatasaray'da özellikle yerli oyuncularla kurduğu iletişim ve bağ çok güçlü. Bu yüzdendir ki hücum oyuncusu olan Barış Alper sol bek oynarken de yüksek konsantrasyonla oynuyor. Yine aynı sebeple Kaan Ayhan formaya küsmeden en kritik maçlarda hazır olarak bulunup performans verebiliyor. Kerem Aktürkoğlu on iki gol ve yedi asistlik katkı sağlayabiliyor. Forma konusunda isim ayırt etmeksizin adaletli ve sabırlı. Zaha'ya ve Ndombele'ye bu takıma katacaklarını düşünerek gereken şansı verdi. Bu sabrı onlara sundu. Kötü oynasalar da maç kaybetmeyi göze alarak oyuncularının arkasında durdu. Ancak gerektiği yerde de sizden daha ileri var deyip her iki oyuncudan da formalarını aldı ve kızağa çekti. Yıldız yönetimi ve oyuncu idaresi zordur ancak Okan Hoca Galatasaray'la iki sezonda bu alanda dersler veriyor. yirmi dördün hikayesinin ana kahramanı Okan Buruk. Başka videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.